Selam, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Bize biraz kendinden bahseder misin?
Ben Emre, İstanbul Tıp Fakültesi dönem üç öğrencisiyim. iki bin on altı yılında ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliğinden İstanbul Tıp Fakültesi'ne merkezi yatay geçiş yaptım.
Merhabalar, ben Anıl Utku Ilgın. ODTÜ'de bilgisayar mühendisliğinde üçüncü sınıf öğrencisiyim. Buraya birazcık uzun ve dolambaçlı bir yoldan geldim. İnsanlara yardım etmeyi kendime de amaç edinmiş birisi olarak görüyorum kendime. Yani kendimden kısaca bahsetmem gerekirse bu kadar olur.
Yaptım.
Neden mühendislik seçtin? İsteyerek mi tercih yaptın?
Tercihimi isteyerek yaptım ama yaparken de kafam çok karışıktı. Kafamda o sıralar mühendislik ve tıp vardı. Çocukluktan beridir mühendislik istiyordum aslında. Böyle teknolojiye, bilime, makinelere, aletlere falan çok büyük ilgim vardı. Deney yapmayı da çok seviyordum. Hatta küçük bir laboratuvarım falan vardı. Birçok bilim yarışmasına katıldım. Hatta birkaç derecem de var. Mühendis olup kendimi daha da geliştirmek, daha büyük projelerde yer almak ve daha büyük işler yapmak istiyordum. Tıp için motivasyonum da şu şekildeydi. Annem hemşire ve bundan dolayı hastane ortamına alışkındım. Çocukluğumda sürekli enjektörlerle, serumlarla oynardık. on ikinci sınıfın sonuna kadar kafamda şu vardı. Ben maksimum puanı alayım sınavda. Daha sonrasında istediğim bölümü tercih ederim. Bu gerek tıp olur, gerek mühendislik olur. Böyle bir düşünce içindeydim ama şu an yanlış düşündüğümü fark ediyorum. Gayet güzel bir puan aldıktan sonra beni bir tercih telaşı sardı. Tıpta birkaç ameliyata katıldım. Beni bayağı büyülemişti yani o ameliyatlar falan. Mühendislikte de birçok fakülteyi gezdim. Tercih yaptığım ODTÜ'ye de on ikinin yazında gitmiştim. Gezmiştim ODTÜ'yü güzel bir şekilde. Ama en sonunda mühendisliğe olan ilgim, alakam daha ağır bastı ve bundan dolayı ODTÜ E E'yi tercih ettim.
Ben küçüklüğümden beri kendime matematiğe, sorunları çözmeye, çıkan bir problemi araştırıp didikleyip iyice incelemeye meyilli bir insan olarak buldum kendimi. Evde bir bilgisayar bozulur, tamir etmek isterim. Dolayısıyla mühendislik birazcık daha hani içimden gelen, yükselerek istediğim bir meslek yani. Neden bilgisayar mühendisliği dersek kendimi çocukluktan beri hep bilgisayarlara yakın buldum. Bu tabii klasik bir cevap. Benim çok öyle olmadı. Benim ilk başta aslında açıkçası kafamda bilgisayar mühendisliği yoktu. Elektrik elektronik mühendisliği vardı. Sınavdan çıktıktan sonra puanım geldi ve baktım. Dedim ki a iyi mühendislere gidebiliyorum. En iyisi neresi? ODTÜ elektrik elektronik mühendisliği. Çünkü niye? Çünkü sıralaması en yüksek olan orası. Bir miktar bilinçsizce tercihte bulunmuştum. Tabii iyi ki bilgisayar mühendisliğine geçiş yapmışım. Evet, şu an istediğim için buradayım. Hatalı tercihim oldu mu? Oldu. Ama dönmesini bildim mi? Evet. Yine olsa yine aynısını yaparım.
Seni bölüm değiştirmeye iten neydi?
Beni bölüm değiştirmeye iten şu oldu. Başlangıçta çok büyük motivasyonla girmiş oldum ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliğinde. Hazırlık yılımda vaktimi planladığım şekilde geçirmedim. Diyordum ki ya ben hazırlığa gideyim, orada bütün mühendislikle alakalı kulüplere katılayım, yazılım öğreneyim, kodlama öğreneyim, makineleri öğreneyim, hazırlıktan itibaren bölümdekilere fark atayım. Böyle düşüncelerim vardı. Oraya gidince ODTÜ'nün büyüsüne kapıldım. Başka öğrenci kulüplerine katıldım. Haftada yirmi saat spor kulübüne falan gidiyordum. Birinden çıkıyorum, diğerine gidiyorum. Bu şekilde vakit geçiyordum. Sürekli vaktim oyunla geçiyordum. ODTÜ'nün interneti çok hızlıydı. Bir gün şey düşünmeye başladım. Ya ben bu şekilde devam edersem Olmak istediğim elektrik elektronik mühendisi olamayacağım. O mühendis olamayacağım. Hayallerimi gerçekleştiremeyeceğim. Ondan dolayı bende bir gelecek kaygısı başladı. Arkadaşlarımla konuşuyordum. Tıp fakültesine giden arkadaşlarımla konuşuyordum. Tıp fakültelerini bayağı övüyorlardı. Ameliyata girdim. Hoca bana vaka sundurdu. Bunu yaptık, şunu yaptık. Bende de bir merak uyandırmıştı. Şimdi yarın öbür gün hep beraber bir araya geldiğimiz, ben mühendis olmuşum, onlar doktor olmuş. İçimde acaba doktor olamamanın vermiş olacağı bir huzursuzluk, acı, pişmanlık olacak mıydı? Evet, olacaktı ama doktor olsam ileride neden mühendis olmadım diye bir pişmanlığım olmayacak diye düşündüm. Onun dışında gelecek garantisi olan bir meslek doktorluk. Mezun olduğunuz zaman gayet güzel paralarla işe başlayabiliyorsunuz. Elektrik elektronik mühendisliğinde durum bu şekilde değildi. Çok fazla seçenek vardı. Yani bir elektrik elektronik mühendisi ne yapar dediğiniz zaman aslında her şeyi yapabiliyor. Ama ileride yaşamak istediğim hayat çok fazla ekonomik kazanç gerektirdiğinden dolayı çok para kazanmak istiyordum. Ve bunu da mümkün olduğunca kendimi daha az strese sokarak, belli bir yoldan giderek bu şekilde gerçekleştirebileceğim bir tercih yapmak istedim. Tıp bana bu konuda daha mantıklı geldi. Zaten ilk altı seneniz belli. Daha sonrasında da hangi branşı seçmek isterseniz almak istediğiniz yol belli ve daha sonrasında çalışacağınız ortam, çalışma koşulları, kazanacağınız para belli. Bunların hepsinin belli olması aslında beni biraz cezbetti. Belirsizlik çok fazla kaygı uyandırıyordu bende ve birazcık da sırtımı sağlama almak istiyordum. Bu sebeplerden dolayı tıbbı seçtim. Ayrıyeten tıbba geçmek için bir nedenim daha vardı. Doktorların sosyal statüsünün daha fazla olduğunu düşünüyordum o zamanlar. Değişir aslında ama o zamanlar öyle düşünüyordum. Bulunduğum ortamlarda doktor olmanın ağır havasını yaşamak istiyordum. Bundan dolayı da doktorluğu tercih ettim.
Benim kısa bir hikaye anlatmam lazım burada tercih konusunda. Ben iki bin on beş iki bin on altı yılında üniversiteye başladım. Yani iki bin on beşin yazındaki Y G S, L Y S'ye girdim. Sınav sonrasında puanıma baktığımda ODTÜ Elektrik Elektroniği rahat rahat kazanıyordum. Ben de en başa ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliğini yazdım. Altına birkaç tercih daha yapmam gerekiyordu ve aklımda açıkçası İTÜ'ye gitmek çok yoktu. ODTÜ hikayeleriyle, ODTÜ güzellemeleriyle büyüdüm. Birazcık da ODTÜ'yü fazlasıyla seven bir insanım. Dolayısıyla sadece ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliğini yazdım. Altına da belki yanlış yönlendirme dersiniz, belki de hani gelecek kaygısı dersiniz. Tıp fakültelerini yazdım. Birazcık da şey güveni vardı. Nasıl olsa ODTÜ gelecek. Gelmezse en azından garanti bir meslekte olayım gibi yanlış bir düşünceyle en başa elektrik elektroniği, sonra Cerrahpaşa'yı, Çapa'yı ve Ege'yi yazdım ve tercih sıramı bitirdim. Elektrik elektronik mühendisliği taban puanı çok yükseltti o sene. Yaklaşık benim yirmi sıra falan üstüme çıktı. iki yüz kişinin alındığı bölüme ben iki yüz ikinci tercih eden kişi olmuşum sıralamada. Kendimi bir anda Çapa'da buldum. Benim için ciddi bir şok oldu. Kader bu çekilir kafasıyla gittim. Tıp fakültesinde eğitim almaya başladım. Beni bölüm değiştirmeye iten şey tıp fakültesinde bir sene okumak oldu açıkçası. Doktorlara da özeniyorum yani çünkü cidden havalı bir meslek. İşin ucunda hayat kurtarıyorsunuz. Onun manevi tatmini benim için çok yüksek bir noktada. Dolayısıyla hani doktor olabilir miyim yoksa mühendis olarak daha mı iyi olurum falan. Ben bu soru işaretleriyle gittim bölüme. Bir sene tıp fakültesini tanımak için gerçekten çok az bir süre. Ama benim için yararlı olan şu oldu. Çapa'da öğrencileri tek tek hastanedeki bazı bölümlere gidin, ortamı görün, doktorluk nasıl bir meslek öğrenin diye hepimizi gezilere gönderiyor.
gönderiyorlardı. Bana çıkan yer genel cerrahi oldu. Genel cerrahide hani doktorların muayene ettikleri, hastaları yaptıkları operasyonları falan görünce dedim ki burası çok bana göre değil. O dinamiği ben koruyabilecek bir insan değilim açıkçası. Ha bitirilmeye bitirilir miydi? Belki. İyi bir doktor olur muydum? Hayır. Kutsal bir mesleğe sırf geleceği kaygısı güttüğüm için devam etmek benim için birazcık sanki mesleğe hakaretmiş gibi geldi. <laughs> Bir noktada uykularım kaçmaya başladı. Ben hani mühendislikte olsam daha iyi olurdum, ODTÜ'de olsam daha iyi olurdum. İnternetten ODTÜ'nün hesaplarını takip ediyordum. Paylaşımlar yapıyorlar, ODTÜ'nün güzelliklerini görüyorum. İçim gidiyor ciddi ciddi. Bir noktada bu kararı aldım. Tabii yaşanan bir sürü karar süreci var ama hani herhalde bu kararı almama yardımcı olan en kesin an oturup bir kağıt üzerinde kalırsam artıları ve eksileri ve bölüm değiştirirsem artıları ve eksileri tablosu yapmak oldu. En son baktığımda tıp fakültesinde kalıp görece kötü bir doktor olup hastalarla dinamiği iyi olmayan, sadece aldığı parasına bakan ve hayatını masa başında aynı yerde tabiri caizse sıkıcı bir şekilde geçiren bir kişi olmak benim için hiç iyi bir şey değildi. Hayatımın geri kalanını keşke mühendislik okusaydım düşüncesiyle geçirmektense dedim ben bölüm bırakayım, en azından mühendis olurum. Ve iyi ki de bu tercihi yapmışım.
Bu süreçte zorlandın mı? Ailen ve çevren nasıl tepki verdi?
Geçiş sürecim bence kolay oldu. Geçiş fikrimi ailemle paylaştığım zaman onlardan gayet güzel destek aldım. Çünkü bu açıklamaları onlara da yaptım. Onlar da zaten mantıklı buldular. Kendim için en doğrusunu düşüneceğimi biliyorlardı. Çevremdeki arkadaşlarım da sevinenler oldu. Ama mühendislikteki arkadaşlarım biraz olumsuz yaklaştılar. Burada gayet güzel yükselebilirdin, güzel hedeflerim vardı. Bunları neden bırakıp gidiyorsun diyenler de oldu. Oradan kopmak biraz benim için zor oldu. ODTÜ'yü, ortamımı, yurdumu, odamı geride bırakarak İstanbul Tıp Fakültesi'ne geçtim. Geçiş aşamasında İstanbul Tıp Fakültesi'nin öğrenci işlerini bayağı meşgul ettim. Sağ olsun çok yardımcı oldular. Ya geçemezsem diye düşünüyordum. Ama sonunda geçtim. Bir sıkıntı olmadı yani.
Süreçte zorlandım. Ciddi anlamda zorlandım. on sekiz yaşındasın ve hayatını değiştireceğini düşündüğün bir karar yapıyorsun. Tek tercihin, son şansın, bak iyi düşün nükteleriyle buraya gelmişsin ve bütün bir kurulu düzeni bırakıp kendini tekrar başka bir şehre, başka bir hayata, başka bir mesleğe, başka bir geleceğe yönlendiriyorsun. Bu on sekiz yaşındaki birisinin alması için bence zor bir karar. Ama arkadaşlarım çok yardımcı oldu. Özellikle Çapa'da yüz seksen sekizinci dönemdeki arkadaşlarıma, eski yurdumdaki arkadaşlarıma buradan teşekkür ediyorum. Çünkü kendileri beni bırakmamak için çok uğraştılar. Sen sınavların zorluğuna, üniversitenin zorluğuna gelemiyorsun. Tıp sana kötü geliyor gibi düşünüyorsun. Tembellik yapma şeklinde yaklaştılar ki haklılardı. Tembel bir öğrenciydim yani üniversitede. Gerçekten bırakmak mı istiyorum yoksa zorluğa mı gelemiyorum? Bu soru işaretini kaldırmamda çok yardımcı oldular. Ben gerçekten istemiyormuşum. Zorluğa gelemeyen birisi değilmiş. Zorluğa gelemeyen biri olsam ODTÜ'de hayatta kalamazdım en azından. Ama işin sonunda beni tedirgin eden kısım ailemin vereceği tepkiydi. Çünkü ailem atıyorum hani hayır oğlum yapma bak bu son şansın, niye bırakıyorsun, mühendislik zordur işte bir yıl gecikeceksin falan sorularına karşı kendimi çok hazırlamıştım. Uzun uzun konuşma metinleri hazırlamıştım. Ben işte mühendisliği çok istiyorum, bu benim işte içimden gelen bir şey. Ben işte Mesleğimi söverek yapmak istemiyorum, severek yapmak istiyorum falan. Eve döndüm. İlk senenin bitişi, işte kutlama, kahvaltı, her şey mutlu falan. Masaya bıraktım bombayı. Dedim ki ben bu bölümü sevmiyorum. Ben bu bölümü bırakacağım. İstemiyorum okumayı. Dedim mühendisliğe geçmek istiyorum. Baktılar birbirlerine. Kahvaltıya devam ettiler. Dedim tepki vermeyecek misiniz? Aldığım tepki şu oldu. Kendin için okuyorsun, bana mı okuyorsun? Zeki adamsın, bir şekilde yolunu bulursun mesleğinin. Ona güveniyorum. Bütün o konuşma <laughs> çöpe gitti tabii ki de. İyi mi oldu? İyi oldu. Çünkü ben gerçekten ailemin tepkisinden korkuyordum. Yapma derlerse karşıma almaktan korkuyordum açıkçası. Karşıma alırdım da ailemle aramın bozulmasından kötüydüm açıkçası. Aklıma gelen ilk korku o olmuştu. Ailem bu konuda çok teşekkür ediyorum. Arkamda durdular. Çünkü kendileri de farkında. Mesleğini küfrede küfrede yapmak çok zor bir şey. Mesleğini sevmeden yapmak çok zor bir şey arkadaşlar. İnsan sürekli keşkelerle yaşıyor. Yatağına mutsuz giriyor, mutsuz uyanıyor, işine mutsuz gidiyor. Ailem bunların nasıl bir süreç olduğunu farkında ve bizim yüzümüzden okusun ve bizim yüzümüzden mutsuz olsun istemiyorlardı. Ama doğru düşün, taşın, adam gibi karar ver, bir kere bölüm değiştireceksin çünkü dediler. Ben de ailemin desteğiyle bölüm değiştirme kararını aldım. O açıdan teşekkür ediyorum aileme de.
Aldığın karardan memnun musun?
Aldığım karardan şu an çok memnunum. İyi ki tıbba geçmişim diyorum. Tıbba geçtikten sonra okula yeni geldiğimde her şeye yeniden başlama fırsatım oldu. Ben de bunu iyi değerlendirdiğimi düşünüyorum. İnsanlarla güzel bir şekilde kaynaştım. Şu an mesela okulumuz, hastanemiz benim evim gibi. Kendi evimde nasıl dolaşıyorsam hastanemde de biraz öyle dolaşıyorum. Onun dışında derslere girmeye başladığımda da aldığım kararın doğruluğunu fark ettim. İlk iki sene biraz tereddütlerim oldu. Özellikle ikinci senenin sonunda yeniden mühendisliğe mi geçseydim diye düşüncelerim oldu. Ama şunu fark ettim. İkinci sınıfta birçok dersten kaldığım zaman mühendisliğe geçme isteğim olmuştu. Ya ben mühendisliğe geçeyim. Mühendisliğe geçsem bir an önce işe başlarım. Orada daha iyi yükselirim falan. Böyle düşüncelerim olmuştu. Ama şu an bunun tamamen o dönem sınavlardan kalmamla ve derslerdeki başarısızlığımla alakalı olduğunu düşünüyorum. Şu an derslerim gayet iyi ve böyle bir düşüncem yok. Gelecek kaygım yok. Şu anda üçüncü sınıfa geçmemle beraber iyi ki tıbba geçmişim diyorum. Şu an hasta muayene etmeye başladık. Ameliyatlara da katılmaya başladım. Hani gerçekten muazzam bir şey. Öyle insan vücudunun içini görmek, ölümlülüğümüzü, aynı zamanda muazzam yaratılışımızı orada tanık olmak falan çok ayrı hisler. Acile de gidiyorum. O gergin ortam, bunların hepsini gözlemlemek mesleği neden seçtiğimi bana bir kez daha hatırlatıyor ve beni mutlu ediyor. Kararımdan memnun ol- olmamın bir sebebi de şu. Ben tıbba sadece doktor olmak için değil, aynı zamanda cerrah olmak için girdim. Cerrahlık yüksek el becerisi gerektiren, bana da en uygun branştı. En başından beri kendimde cerrah olabilecek yeterliliği görüyordum. Yani bu motivasyonla girdim. Tabii bu ileride belki değişebilir ama şu an için böyle.
Memnunum. Çünkü hani hayatımda verdiğim herhalde en iyi iki üç karardan birisi budur. Belki de en iyi karar budur. ODTÜ bilgisayar mühendisliğine geçmek. Çünkü elektrik elektronik mühendisliği bana göre değilmiş. En azından elektrik elektronikte okuyan arkadaşlarla tanışınca öğrendim bunu. Ben o kadar ağır bir fizik ve şeyle hesaplamalarla uğraşamazmışım. Fakültesinde kalsam iyi bir çevrem vardı. Gerçekten samimi olduğum insanlar vardı. Gerçekten sevdiğim ve devam etmek istediğim bir hayatım vardı. Yine olsa yine yaparım. Düşünmem bile yani. İkinci kez düşünmem. Onuncu kere de olsa yine aynı şekilde ODTÜ'yü tercih ederim.
Akademik başarım mesela daha kötü tıp fakültesine göre. En azından sevdiğim yerdeyim. Daha kötü de olsa severek çalışıyorum ve severek yapıyorum yaptığım işi. O yüzden mutluyum, memnunum.
Tercih konusunda kararsız kalan arkadaşlarımıza tavsiyen nedir?
Tercih konusunda kararsız kalan arkadaşlarıma öncelikle şunu tavsiye etmek istiyorum. Gelecek planlarınızı belirleyin. Nasıl bir hayat koşuluna sahip olmak istediğinizi, toplumda nerede olmak istediğinizi belirleyin. Önemli olan sizin öncelikle kendi tercihiniz. Ama bu süreçte tabii ki ailenizin, çevrenizdeki insanların görüşlerine de dikkate alabilirsiniz. Ama kesinlikle istemediğiniz bir mesleği tercih etmeyin. Ben her iki mesleğimde de tercih yaparken ailem beni destekledi. Ondan dolayı kendi geleceğimi ben kendim kontrol etmiş oldum. Ben söz sahibiydim. Siz de kendi geleceğinizde mutlaka kendiniz söz sahibi olun. Sorumluluk alın, araştırın. İleride ne yapmak istediğinize, ne olmak istediğinize ve ne olacağınıza karar verin. Mutlaka sorumluluk almanız gerekiyor. Kararsız arkadaşlara şunu tavsiye ediyorum. Meslek tercihlerine bir an önce başlasınlar. Araştırsınlar bol bol. Birebir görüşmeler, mezunlarla, okuyanlarla, fakülteleri yerinde görerek, meslek ortamlarını yerinde görerek, ileride yapmak istedikleri mesleğe dair soru işaretlerini gidersinler ve emin olmaya çalışsınlar.
Liseden bir meslek seçmek zor bir şey. on sekiz yaşındasınız ve meslek hakkında herkes atıp tutuyor. İşte oğlum devlete sırtına daya, işte memur ol, en azından mührün olur, kendin rahat rahat yaşarsın. Öğretmen deyince insanların aklında üç ay tatili var. Rahat rahat yaşarsın, özel ders verirsin geliyor. Doktorluk deyince masa başından herkese böyle şey yazarsın, kalpol yazarsın, insanlara parol yazarsın, hayatını geçirirsin diyorlar. Mühendislik deyince işte üç bin beş yüz lira yol, yemek, sigorta, işte ya zamanla yükselirsin. Tabii mühendislik birazcık daha kumar. Çok iyi paralar da kazanabilirsin, aç da kalabilirsin falan çekiyorlar. Çoğu fasafiso. Çünkü kimseyi gücendirmek istemiyorum ama tavsiye aldığımız kişiler şöyle insanlar, hani aramızda nesil farkı var. Onlar seksenler doksanlar dönemiyle büyümüş, o dönemde işine başlamış ve o dönemin çalışma kültürü ve Türkiye'siyle büyümüş insanlar. iki bin yirmi yılındayız. iki bin yirmi yılının ve geleceğin mesleklerinin ve ne getirdiği ve çalışma şartları çok değişti. Ucundan da olsa görerek söylüyorum. Cidden çalışma ortamı doksanlardaki gibi değil. Meslek grupları gitgide birbirinin içine kaymaya başladı. Eskiden şöyle bir şey vardı. Bir mühendis dar bir alanda ilerler. Bilgisayar mühendisliği dediğim bilgisayar alanında dar bir yetenek sahibi olur. İşinde çok iyidir. Başka alanlarda iyi değildir. Bu gitgide esneyip diğer alanlarda da yetkin, diğer mesleklerle çalışabilecek kişilere dönmeye başladı. Dolayısıyla o eski meslekler hakkındaki görüşler artık geçerli değil. Birazcık daha şu an çalışan kişilerden tavsiye almanızı tavsiye ediyorum. Tıp fakültesi ve mühendislik arasında kaldıysanız da şunu düşünün. Tıp fakültesi sizi bir tıp doktoru yapacak. Tıp fakültesi insan hayatı kurtardığınız, işin manevi boyutu yüksek, hatayı çok tolere etmeyen, çünkü işin ucunda gerçekten bir can var ve yani gecenizin gündüzünün pek olmadığı bir meslek. Ve şunu düşünün. Tıp fakültesi ezber, mühendislik, matematik falan değil mi? Yalan. Bilgisayar mühendisliği ben de ezber yapıyorum. Bazı şeyleri gerçekten zihninizin temelini gömüyorsunuz. Dolayısıyla iki meslekte ezber değil. Kendiniz açısından manevi boyutunu ve ne istediğinizi düşünün. İkisinde de para kazanacaksınız arkadaşlar. Özellikle tıp fakültesi mi mühendislik mi arasında kaldıysanız belli ki Türkiye'nin iyi bir yüzdelik dilimine girmişsiniz. Dolayısıyla bu bölümlere girdiyseniz az çok kendinize güveniyorsanız, böyle hani ben yaparım güveniniz varsa iki meslekte de para kazanılıyor. Birbirine kıyasla ne kadar para kazanıyor falan diye düşünmeyin. O gerçekten Size bağlı. Doktorların anlatıldığı o yirmi bin otuz bin lirayı kazanmayan doktorlar da var. Hawaii'ye mi gitsem bu sene yoksa acaba Dubai'de mi takılsam falan diyen insanlar da var. Bunlar mühendislerde de var. Kıstasınız para olmasın. Para iki meslekte de kazanılıyor. Siz gelecekte her sabah uyandığınızda hastaneye gidip insan hayatı kurtarıp insanlarla iletişiminizin hani bu yönde mi olup olmadığına bakın ki bunu istediğinizi mi düşünün. Yoksa bir şirkette, savunma sanayinde veya başka sanayilerde daha makinelerle, bilgisayarlarla, elektriklerle, teknolojiyle uğraşmak isteyip istemediğinizi düşünün. Mesela tıpta size hasta bir insan beni iyileştir, beni iyi et diye geliyor ve bu çaresizliğe sizin çözüm bulmanızı istiyor. Dolayısıyla bunun vicdani sorumluluğu çok daha farklı diğer mesleklere göre. Doktorluk kutsal bir meslek. O beyaz önlüğü giyip insanlara size kendi iyi etmesi için, şifa bulmak için geleceğe o kurtarıcı olmak istiyorsanız ikinci kere düşünmeyin, doktorluk derim derim. Ama ikisine de para esasıyla bakıyorsanız bir kez daha düşünün. Çünkü mühendislik farklı bir dinamik, farklı bir disiplin. Ben teknolojiyle uğraşmak istiyorum, ben geleceği şekillendirmek istiyorum gibi bir düşünceniz varsa benim size tavsiyem mühendislik olur. Yani kısadan ise gelecekte ne ile uğraşmak istiyorsunuz? Teknolojiyle mi çalışmak istiyorsunuz? Onu mu şekillendirmek istiyorsunuz? Yoksa şifa dağıtan bir kurtarıcı mı olmak istiyorsunuz? Bunu düşünün. İki meslekte de iyi olabilecek kapasiteniz var, bu belli.
Söylemek istediğin son bir şey var mı?
Söylemek istediğim son şey olarak çok çalışmak kadar çok iyi plan yapmak da önemli. Plansız çalışma boşa çekilen kürektir. Bundan dolayı gelecek planınızı çok iyi bir şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum.
Bu tek tercih değil. Yakın çevremde tıpı bırakıp mühendisliğe geçmiş on kişi falan var. Ve bazıları dördüncü sınıftan bırakıp geçmiş. Bunu aynı şekilde inşaat mühendisliğine, makinaya, elektrik elektroniğe yapan bir sürü insan var. Bunun tam tersi de var. Arkadaşlar yaşa çok fazla takan yok. Ben bir sene kaybettim, geleceğimden bir sene eksi, benim önüme binlerce mühendis geçecek. Hayır. Siz kendinizle yarışıyorsunuz arkadaşlar. Bir gün öncesinden daha iyi olmak için uğraşıyorsunuz her bölümde. Diyeceğim o ki yaş o kadar önemli bir şey değil. Yanlış tercih yaptığınızı düşünüyorsanız, tıp fakültesine gidip atıyorum mühendislik istediğinizi düşünüyorsanız veya tam tersini düşünüyorsanız hiçbir şey için geç değil arkadaşlar. Bu konuda korkmadan tercih yapın. Her zaman bir geri dönüş yolu var. İçiniz rahat olsun. Yaptığınız tercih son tercih değil. Mesleğinizde mutlu olacağınız bir mesleği seçin arkadaşlar. Çünkü belli bir yüzdelik dilime girmiş insanlarsınız. Yeterince çaba göstererek kendinizi bir şekilde kurtarırsınız. Para kazanırsınız. Seveceğiniz mesleği yapmaya gayret edin. Hepinize de iyi tercih dönemleri ve istediğiniz üniversiteleri kazanmanızı diliyorum. Umarım başarılı olursunuz.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.